Amerika'nın Kaliforniya eyaleti yangın felaketiyle karşı karşıya. Çalılıklardan yükselen alevler öyle kısa sürede büyüdü, öyle geniş bir alana yayıldı ki kimse önünü alamadı. Varlıklı mahallelerdeki malikaneler, lüks villalar, saray benzeri yapılar cayır cayır yanıp küle döndü. Dahası havadan ve karadan yapılan söndürme çalışmalarına rağmen dev yangın hala kontrol altına alınabilmiş değil.
Milyon dolarlık evler dakikalar içinde küle döndü. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaleti yine bir yangın kabusunun ortasında. Güney Kaliforniya'da öğle saatlerinde çalılıkta başlayan yangın çok kısa sürede rüzgar ve kuru havanın etkisiyle yayıldı. Yangın güzergahında bölgenin en zengin mahallesi vardı. İtfaiyenin çabası da etkisiz kalınca alevler lüks villalar ve malikanelere sıçradı. yirmi dördü kül oldu. Afet bölgesi için tahliye emri de verildi. Gökyüzünün dahi kızıla döndüğü eyaletten kaçış başladı. İtfaiye ekipleri karadan yangınla mücadeleyi sürdürüyor. Havadan da söndürme uçakları devrede. Ancak alevler kontrol altına alınabilmiş değil. Can kaybı olmaması şimdilik tek teselli.